Nerede? Nereye bakıyorsun oğlum ya? Var.
Biz karşıya inelim.
Şey
Karşıya inelim. Bunlar burada kalsın, tamam mı?
Okula mı dönseydik ya?
Yok yok yok, buraya girelim. Bunlar
Ben sağ,
Gir.
aşağıda kaldı.
sağa giriyorum hemen.
Hemen gir.
Kanka karşıda kaldı hepsi.
Hani hepsi karşıda kaldı. O yüzden buraya inelim.
İyi, iyi olur.
Şansa kanka silah çıkan alır.
Hiç sevmem bu olayı da.
Silah çıkmadı kardeş, onlar alacak.
Biraz yedirdim.
Abi cidden silah çıkmadı ya. Altı patlar.
Allah silah yok.
Vallahi ben bir M on altı buldum.
Şu yukarıyı aldınız değil mi siz?
Evet aldım ben.
Tamam.
Düşman gördüğünüzü unutmayın. Unutursa basmayın.
Tamam.
Anlaşıldı.
Roger.
Ben biraz korkutma amaçlı sıktım.
Kanka arbalet altı patlar.
Güzel.
Dört. Ben de yumruk. Nasıl?
Düş. Harika.
Herkese mermi, sana yumruk.
Haydi.
Of. Adamın biri şurada. Ya bir setim olsa ben bunları karşılayacağım da.
Kar geçirtmeyin. Kurban geçirtme.
Geçirtmemeye çalışacağım işte o yüzden. Ama tekim.
Peki. Sıkıntı yok. Sen geçirtmezsin. Sen kara
Abi
Çek. Koskoca Şekerci Gaming'sin oğlum sen.
tek atmış adamsın yani.
ga- gayet geçirtirim bence de.
Bence geçirtmezsin yani. Geçirtmemelisin.
Mikrofonu biraz çekeceğim millet yanına. Bekliyor bir tanesi.
Mikrofonun bundan haberi var mı?
Ben yavaştan geleceğim şimdi sana.
Kanka pompalı.
Sen geçirtme yeter.
Oğlum hiçbir şey yok lan.
Pikliyorlar.
Aa, tamam U M P buldum. Neredesin?
Buraya atıyor adam. Arbalet atıyor lan.
Arbelet mi atıyor?
Oo, severiz.
Ozan sever.
Birini aldım.
Güzel.
Tamam güzel.
Ben tepeye çıkıyorum ya şöyle.
Direkt bitirdim.
Wow, direkt.
Zıplama zıplama zıplama.
Bunlar geriye kaçabilir biliyor musun?
Ya geriye kaçarlarsa bilemem de. En sağda abi, hepsi en sağda, iki taraf şeydi. Zıplama abi.
Öyle bir şey yok oğlum, vur vur.
Vur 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 bu aşamada.
Adamın biri geçmiş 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 benim yanımda. Yakın.
H S yedi biri benden.
Kanka senin ne tarafında? Senin arkanda sayılırım ben.
Biri iki yüz altmış beş tarafı kanka. Haritada işaretlediğim binaya bakın, tamam mı? Şu binada.
Mavi bina mı?
Evet şu binada bak, işaretlediğim bina var ya.
Ha küçük. Yok büyük.
Yakın hatta, yanıma geldi.
Ne diyorsun ya?
Çok yakın bir tanesi.
Ben oraya bakabilir miyim? Silah yok ki anasını satayım.
Oy.
M on altı buldum.
Alper senin dibinde lan bu herif.
Evet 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 evet.
Çok yedi, çok yedi, çok yedi. Gel.
Bomba atmaz inşallah.
Göremiyorum ben.
Dur dur. Ozan sakin.
Bomba attın mı?
Yok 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 bombam yok ki.
Yanda iki kişiler.
Dur Ozan dur. Çıkma oradan.
Bekle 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 bekle.
Çıkma Ozan, çıkma çıkma çıkma.
Ozan bence gitme.
Yedi benden. Düşürdüm üstündekini. Ozan üstündeki düştü.
Bu. Tamam.
Düştü düştü düştü.
Tamam o biraz da benden yedi.
Karşıyı da düşürdüm.
Aa, nasıl?
Biri şurada. Biri şurada.
Evet evet gördüm. Açı alıyorum ona.
En sağdan aç abi, bana açıversin.
Buradaki adam nerede? Yukarıdaki yok.
Nerede diğeri?
Binada kimse yok lan.
Tamam öldü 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 öldü.
Binadaki öldü ya vardı.
Hepsi mi öldü?
Bitti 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 bitti. Bitti bitti hepsi bitti.
Hepsi bitti.
Oğlum buradaki binadaki
Hayda.
Oğlum bu kadar hızlı niye girdiler lan?
aşağı gitmiş.
Ya arkadaşlar görüyorsunuz değil mi bak.
Oh beleş üç kill.
Türk takımı. Abi yani vuramadığın zaman hemen zıplama. Var ya iyi niyetli olsam ölecektim ha. Ay ay. Chat şu an şokta ne oluyor diyor.
Ne? Diyor böyle.
Cengiz abi durmuyordu.
Öttürüyordu.
Öttürüyordu bak hakikaten ya, ortalık gene karıştı.
Ama neyi?
Ama neyi? Doğru. <clears throat> Evet. Evet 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 evet.
Bir kar yok mu ya?
Abim canını yerim ya, sağ olasın. Buraya mı gireyim?
Hı? Drop var mı etrafta?
Sana anladın Alper demiş abi. Lan! Bagi.
Evet adam geldi.
Kalabalık değil, az kişi.
Bagi. Nerede?
Karşıya durdu, karşıya durdu.
Ben rush atarım buna direkt. Araba nerede?
Oyt! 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 O nasıl bir piklemedir?
Yaktı lan.
Bomba atmıyordur inşallah. Kanka fena yaktı. Vallahi Cengiz abi dur dur durlamıyor. Canım yok oldu.
Ya sen nereye araştırıyorsun? Hayırdır oğlum ya. Yürek yemiş. Yok. Bitti mi?
İki mi baydınız gel.
Evet.
Tavalayın şunları, tavalayın gel.
Düştü bir tane.
Bir dakika, Arap değil mi lan bu? Bir dakika dur.
Türk, Türk, Türk.
Arap değil, Arap değil.
Doğru. Normal.
O zaman hasar çalayım. Yo Arap.
Normal.
Yo şu Arapmış.
Oğlum Arap mısınız Türk müsünüz lan?
Arapsanız tavalayacağız oğlum.
İki kişi geliyor, iki kişi geliyor. Hazır olun.
Ya bunlar arkadaşları.
Söyleyeyim, bunlar aslında Türk takımı ama bir tane Arap sızmış aralarına, kaçırmış Arap bunları buraya getirmiş.
Galiba. Bağlasaydık keşke şunu.
Cengiz abim canlı yerim vallahi, kesene bin bereket.
Cengiz abi göremiyorum şu an ne oldu ne bitti.
Cengiz abi hunharca, hunharca şey yapıyor ya.
Ortalığın neyi var onların loot'ta, neyi var? Ne var?
Bir şey yok ya.
La araba geldi, araba geldi.
Evet çok aşırı bir şey.
Nerede?
Sizde sizde sizde. Taşla.
Cacık yesin o.
Sağ ol.
Arapmış. Keşke tavalasaydık ya.
Hey ya.
Ulan diğer Türk bayrağı mı sızdırmış?
Ne gördün lan, bir şey aldım.
Oh.
Alper M dördün var mı lan senin?
Var. Olmasın mı?
İki, iki kişilik kasma alıyorum.
Hadi hadi.
Lan beni salın.
Oh.
Cengiz abim tekrardan kesene bin bereket ya. Vallahi sağ olasın.
Loot'a doydum loot'a var ya. Üf.
Allah razı olsun desteğin için. Canını yerim senin.
Cengiz abi oley.
<clears throat> Yetişemedim bile vallahi bakmaktan abi.
Cengiz abi oley oley.
Cengiz abi hadi tamam bir tane bana
Cengiz abi.
Salih hoş geldin.
salatalık diyebilirsin.
Teşekkürler.
İzin veriyorum.
<laughs>
Ne?
Ya ben şunu şöyle yapsam ne olur ki?
Salatalık mı? Teşekkür ederim.
Ya da ağzına tüküreyim.
Eyvallah eyvallah. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Cengiz abi vallahi yüzleri iki yüzleri kavurdu attı pişirdi ya böyle. Ben dedi rakip makip tanımam arkadaş dedi. Aa dedi, aha dedi. Sen niye geri geri <laughs> nasıl bir gidiş lan?
Mesaj yazma gidişiyor ben biliyorum.
Ya sen ağzına tüküreyim ya.
Ke- kendimden, kendimden biliyorum ben.
<laughs> Ya Beto ya. Ya. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar tam ekran modda kimler varsa ricam yayına bir beğeni atalım. Bir saat olmadan yayını bir üç yüz beğeni yapalım.
Ağzına tüküreyim Met.
üç yüz. Tükür abi.
Cengiz abi tükür abi.
Tükür abi.
Mazot yüklüyorum.
Şuraya gidelim.
Yükle.
İşaretlediğim yere gidelim.
İkilim var ya.
<sighs> Vallahi ben çekemedim ya.
Benim de.
Ben o kadar bomba attım ki ben normalde bunların hepsini bombaya aldıydım.
Benim de.
Bombaları atamadım. O, şunu da bombaya alacaktım.
Bir şey değil mi? Benim o son attığım bomba herhalde canı bayağı gitmiş.
Hmm, direkt gitti herif ya.
Hemen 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 hemen, hemen düştü yani.
Şeytan diyor ki.
Akıtın zehri demiş.
Akıtın.
<laughs>
Ozan, Ozan usta modun yapıyor herhalde.
Akıtın abi.
Ha, ses çıkmıyor.
Ozan ustalara ne söylüyorsun Ozan?
Ozan'ın bu saatler kanka usta saati. Böyle yayın başları.
Ha.
Adam mı var lan çevrede? Gir aşağı şeye gir kanka. Bizim şuraya gir.
Köprünün ilerisinde arabam var ortada.
Var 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 evet.
Bana mı öyle geliyor?
Aynen.
Oradaki şeylerde adam olabilir belki.
Pikleriz ya, bunun çatısına falan çıkarız. Şu an yeri iyi yani buranın. Adam sayısı da kötü değil yani, öldürmez. Squad kasması da yok. Temiz iş.
Kar verin bana kar. Ya onun,
Arkadaşlar bu arada kar çıkarttık biliyorsunuz, ortalık karışık.
ya onu dört seviyeye getirmek lazım ya.
Köprüden araç geliyor, jip geliyor, jip geliyor, jip geliyor.
Akıt zehri. Nerede?
Jip geliyor köprüden, köprüden.
Tamam dur ses çıkartmayın da gelsin biraz.
Lan gel, lan gördü zaten, gördü anasını.
Lan geç gördüm ya. Geç çıkamadım yukarı.
Lan diyorum yani var ya adamlar çıkamazdı
Ben oynarım.
Hayır hayır yukarı çıkamadım.
bile köprüden.
Sen duydun ben seni de yukarı çıkamadım.
Çok yedirdim.
Ben oynarım bunlara.
Çok oynamayın, üç kişiler kanka. Yerleri eğimde şu anda.
Bence de oynamasanız mı abi?
Oynamayın abi, eğim bak orası. Arkanızdan bir yerden adam gelir. Kill alacağım diye ölürsünüz bak orada, haberiniz olsun.
Gel gel Ozan.
Başkası darlar yani. Biri şuraya doğru halleniyor, haberiniz olsun.
Oy. Soldan gelmiş
Aa,
Ben geri oyna ben, ben geri oyna.
gelmiş gelmiş.
Gelmiş bile bak taşta adam. Geri açın,
Gelmiş
gel
cover açın.
gelmiş.
gel gel. Ozan gel. Oraya gidilmez bir şey. Ozan duymuyor ki bizi bence. Duyuyor mu?
Ozan Ozan buraya gel aynen.
Duymuyor olabilir. Sola geçmiş bak taşın orada. Para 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 Meto para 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 para.
Çok yedirdim birine.
Ne parası lan?
La para verdim.
Allah Cengiz abi o kadar yıldız atmışsın ki var ya spam bitmedi ha. Kesene bereket tekrardan sağ olasın.
Daha kurbanın ekranında şak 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 oluyor.
Valla baya baya gidiyor yani. Yatarak eğim, eğim vardı.
Ya bunlarda keskin var mı?
Eğime giderdi mermim. Bunlar da derken.
Keskin var mı?
Bu adam şuradan çıkacak kanka, haberiniz olsun. Oradan bana oynamasın diye kendimi gavuçuk gibi bir şeyin içine koydum.
Bir, üç üç aldılar ya. Bir çektik de.
Şu kaldılar evet.
Bunlar denizden mesaj oluyor.
Ya vuramadım ya. Hiç vuramadım ki. Vurabilseydim orada.
Ben de vuramadım ya. Vallahi kolum dönmüyor.
Ben bayağı vurdum. Siz de vursam direkt var ya hepsi haş olurdu kanka, hepsi.
Oğlum sen adam geliyor dedim, ben yukarı çıkmak için şu zımbırtıyı koydum.
Ama şeydi bak, benim yerim iyiydi aynen. Benim yerim iyiydi aynen.
Çıktım, adamlar çoktan dönmüş yani.
Aynen benim yerim hızlı girdim ya ben buraya
Biraz uzak kaldım ben.
Çünkü yerdeyken göremiyordum.
aynen.
Nerede adamlar?
Buraya geldiğimizde on dokuz kişi vardı. Bir kişi öldü. O da bu bunlardan.
Kafa yedi bir tane.
Tamam. D P scan değil mi o kafayı yiyen?
Ha, mavi kastı.
Kar mı o?
Tamam. Kara atıyor yere.
Oo güzel.
Ozan kara atıyor.
Buzlu.
O nasıl kar ya öyle? Öyle kar mı?
Şuradan adam gelebilir. Benzinlikten adam gelebilir.
Bu kar neymiş la böyle?
O zaman kar da güzelmiş lan.
Bende var lan ondan. Eskiden vardı.
O da kafa yedi.
Bu arada yeni gelen ve bizi ilk defa izleyen arkadaşlar varsa hepiniz hoş geldiniz.
Oo arka arka arka.
Ağzına
Arka geldi.
Arka bu olabilir bak. Bunların adam olabilir.
olabilir.
Gördüm.
Denizden yüzmüş olabilir.
Arka ama ne kadar arka? Bu da alanda değil.
Ta şurada, ta şurada, ta şurada. Aldım onu.
Anlamadım ki oğlum nerede bu ya?
Tamam sağ olasın.
Ha koşuyor.
Kanka çok ar- bunların adam olabilir kanka o.
Bilali Habeşi alanda değiliz.
Koşuyor koşuyor. Arkadaşından biri koşuyor.
Ya önden koşanlara diyor. Of ne?
Lan!
Kim yedirdi lan sana?
Biz alanda değiliz.
Alanda değiliz evet.
Ha bunlar da alanda değil, şu öndekiler alanda.
Bunlar aynen alanda. Adam yaklaşma. Bunlar bizi alandan çıkartmamaya çalışacak kanka. Arabayı Alper şu arkaya çekebildin mi?
Bence gidelim ya.
Arkadaşı nereden sıkıyor bunu?
Bak biri
Gidelim abi.
Oo.
şu siste, biri arkada ya.
Aa yandan vurdu beni ya. Gelseniz hemen biriniz.
Ha işte beni beni de vurdu. Bekle.
Ben inebilir miyim buradan?
Ya ya dur.
Sen buraya gel kanka direkt. Buradan kalır aynen. Kask aldı ya. İki kaskımı yalan etti herif.
Vallahi arabaya binip tokat gideceğiz acı buradan. Başka bir alternatif.
Evet. Aynen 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 hemen gidelim.
Bu adamı görmüyorum ki ben, bir de keskin de yok.
Bir tanesi önümüze geldi ya şeyde taşta. Taş açtı.
Meto sola dikkat et. Sola adam pikliyordu, haberin olsun.
İn ya, in şuradan.
Hangi taş arkası adam?
<clears throat> Vallahi abi yerleri çok karışık şu an bunların. Direkt gidelim bence. Burada kask var mıydı kanka?
Yürüyün yürüyün gidelim yürüyün.
Kask mask var mıydı? Yok.
Bilmiyorum, bilmiyorum ki var mı?
Tamam.
Yok.
Devam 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 gel.
Yok yok.
Gelin kanka, hiç oyalanmadan gidelim. Hemen yer alalım.
Bir dakika, bir dakika. Hazır mısınız?
Bu ne biçim yer ya?
Hadi bir, bir kişi eksik, bir kişi eksik.
Hadi.
Kim eksik? Ozan. Şey.
Bunlar sanırım sağ arkamızdaki araba vurdular. Gel.
Bir Meto.
Hayır.
Aa.
Hemen sağa çık. Hemen sağa. İyice sağa. Hah.
Nice. Üf.
Bunların arkasına geçen. Bunlar bak sol taraf karşıya geçmiş. Bak görünüyor bak şu an bug'dan.
İlk oyunu bir atlatırsak açılacak da.
Nerede duracağız?
Şimdi buradan nereye oynayalım kanka? Nereye oynayalım? Bunların önüne oynayalım. Bunları geçirmeyelim.
Buradan bırak.
Yani bunları geçirmeyebiliriz aynen.
Geç, gidecekleri bir yer yok ki kanka bu adamların.
Köprü bile dolu.
Kalırlar mı diyorsunuz orada?
Alanın içiler yani. Ama ya kalmaya da bilirler, bilemiyorum.
Arkamızda sıkıntı.
Bak drop'a gelebilirler belki biz gittik diye.
Şimdi bak şuradan da gelebilirler.
O drop'u nereye attı öyle ya?
Çok kötü yere attı evet. Bunlar bizi buradan yukarıdan vurur kanka, gelin.
Bura
Burayı iyi değil ya, gel.
nereye gideceğim? Bir, bir
Jip
Bence de iyi ya.
bak da.
geliyor, jip geliyor, jip geliyor. Hazır ol.
Nerede?
Kaç kişi? Bir kişi lan o. Gel lan şunu yakalayak, gelin. Gel
Yedi bayağı durdu
Durdu,
gel mantara
orada.
mantara durdu, mantara durdu.
rush at, gel mantara rush at gel. Rush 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 Ozan gel. Gel abi. Bir kişiydi o, devam.
O kasıyor lan.
Başkaları da geliyor olabilir. Ya bu köşeye geçmiş kanka, baksana ya, alanın köşesi bu, bir kişi bu.
Ha, mantarın tepesinde.
Ne?
Tamam. Bir kişi değil.
Birisi tepede.
Bir şey değil.
Ha burada.
Tepede tepede.
Tepe?
En tepesi mantarın.
Çatıya çıkmış, çatıya.
Oha.
Tamam.
Öldü mü?
Öldü öldü. Ay Zeki Hancım hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlar böyle beğeni butonlarını gömçürdülerse yanalım arkadaşlar.
Hoş geldin.
Kanka Toros geldi köprüden. Yok. Şu tarafa doğru köprü şey geldi. Toros geldi.
Bir dakika ben bir bez basayım da şurada.
Alanda nere var ki yer ya? Hemen şurayı alalım.
Yar yar.
Hemen şurayı bir yer alalım hemen gelin.
Yar yar.
Sol çaprazı.
Gel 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 gel.
Bir Toros sanırım o işaretlediğim yere doğru da gelmiş olabilir. Hazır olun da siz çatışmaya.
Nereye?
Tamam.
İşaretledim ya bak, sol çapraz. Yukarıda kalalım yani.
Bu buzlar bizim miydi bunlar?
Aş aşağı bizim bizim.
Bizim bizim.
Yukarıda yani. Bu şeyde eğikte kalmayalım yani. Bak kasmayı aldın mı?
Evet.
Burada burası iyi.
Hemen bir oba kurun. Sol, sol arkaya dikkat edin.
No. Ha şey benzinlik dolu, benzinlik.
Benzinlik o kadar kalabalık olmayabilir ya. Buraya bir Toros geçmişti.
Bak şurada adam. Bug'dan gözüküyor.
Ulan kanka fazla adam kalmadı ki zaten.
Şurada yatan var bak, yatan var, yatan var. Allah seni ne yapmasın ya.
Vurun.
Lan.
O ne yapıyor ya?
Allah seni ne yapmasın ya.
Tek miymiş lan?
Tekmiş o.
Kayada.
Az önceki adamlar aynı yerde duruyor bak.
Kanka ben şuraya bir yana koyuyorum, ne olur ne olmaz.
Az önceki adamlar aynı yerde duruyorlar lan. Bir kar olacaktı var ya şimdi. Şak şak.
Nerede lan o?
Birazcık, o birazcık değil, bayağı kasma aldım. Ben bir de şuraya koyayım da kanka. Ne olur ne olmaz.
Yo oha D P'li çok
Oo.
Hemen gir, hemen gir, hemen gir, hemen gir. Kaldır.
sıkıntı ha bu D P'li, ben size diyeyim.
Dikkat et abi, dikkat et. Ben size bir tane daha cover edeceğim. Sen attın mı? Tamam. Şşş, easy boy.
Ya bende D P var da kanka çok göstermiyorlar. Göremiyorum yerlerini.
Ya ben, ben vuramıyorum ya.
Ya yok bunlar, ya bunlar çok piklenecek adam değil kanka yani, keskinleri
Bunların yeri
Dürbün,
var.
çok iyi ya.
dürbün,
Vururlar yani.
Aynen.
dürbün falan da yok yani, ben bakmıyorum hiç.
Biz bunlara yakın oynayıp almamız lazım da işte başka takımdan olmadığını.
Direkt, direkt aynen almamız lazım da.
Yani benzinlik bak bir, en az bir. Bu önümüz iki bizim en az.
Taşlar var evet.
Önümüz üç bile olabilir yani. iki değil.
Bence önümüz üç.
Benzinlik de vardı değil mi?
Benzinlikten ben bir görüyorum kanka da.
Benzinlik bunları vurabilir ama takım arkadaşı değil.
Ananı. Oğlum elim ayağım titredi lan.
Benzinlikte bir görüyorum bak, su deposunun altında. Başka da gözükmüyor yani.
Oo.
Hı hı.
Alan, alan verdi. Çok kötü verdi lan alanı.
Bu köprünün oradakiler nerede ya?
Yok.
Onları
Hemen öne
Şu
göremiyorum.
oynamamız lazım ya.
aşağıya inmemiz lazım ya. Bence aşağı inmemiz
Wow.
Önümüze dalsak mı?
lazım. Abi, dalma değil, ben aşağı iniyorum kanka, o bayırın oraya ineceğim.
Önümüze dalsak mı direkt?
Orada dalmış gibi oluyorsun zaten oraya inince.
Neyle, neyle iniyorsun?
Evet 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 ineceğiz ineceğiz.
Arabayla mı?
Şuraya doğru, şuraya doğru. Hemen cover açın.
Cover atacağız, hızlı atacağız cover'ı.
Benzinlik pikliyor. Benzinliğe dikkat. Şurada benzinlik. Duvardan bug'dan gördüm.
Dursana.
Kanka gelin.
Adam burada Meto!
Tamam bir.
Cover atma şansın. Lan nereye attın
Neredesin?
Atıyorum ben.
cover? Önüme.
Lan.
Biri önüme cover. Lan!
Geç hemen.
Oğlum o nereden çıktı ya?
Canım bir, bir dakika.
Ağzına
Sağ
Oğlum bu nereden
tüküreyim.
açı alıyor.
gelmiş hakikaten?
Benzinlik açı aldı bak ağaçta.
Bir dakika.
Tamam cover aç. Cover aç.
Oğlum ta nerede lan? Orada görmüyor burayı.
O burayı görmez de soldan bomba atabilirler. Hemen cam bas. Ben şuraya da bir şey koy.
Ağaca bakıyorum benzinle.
Şurada bak adam.
Can bas lan.
Evet.
Diyorum. Sola dikkat. O zaman sola doğru bir duvar açsanıza.
Alan değil, bir tık öne gitmemiz lazım.
Ha, sende şey varmış dur. Sende duvar yok.
Nerede kanka?
Bir tık öne
Görünüyor musun?
Benzinli
O
gitmemiz lazım.
şura bir tık öne geçeceğiz evet.
ağaç bende.
Ha, o ağaç sen...
Alper'in Meto Mozan'ım demiş ya abi.
Hadi be. A V M'si varmış ya. Ben vurdum ama.
Evet evet evet.
Sen neredesin? Tamam. Sıkıntı yok.
Ben kaldırıyorum ben kaldırıyorum ben.
Ziya abim hoş geldin.
Ulan ya.
Sağ olasın. Teşekkürler.
Abi hoş geldin. üç kişi kalmış
Hoş geldiniz
Eyvallah.
abi zaten ya.
abi.
Önümüz iki, bu bir kanka o zaman.
Tamam ben bu A V M'liyi alırım ya.
Önümüzü görüyorum, taş arkası. Bekliyor şu an. Hatta o da o da orayı pikliyor, bir şeyler yapıyor.
Harbi mi diyorsun? Gel. Şu sağdakine bir almamız lazım.
Tamam.
O tehlikeli ya.
Kanka aşırı gaza gelmeyelim. Düzgün oynayalım. Biz hani hızlı girmeye lüzum yok.
Evet. Şu sağdakini alması lazım o zaman.
Alamaz ki. O adamın cover'ı çok iyi. Alanda da bir de.
Ya açı verirse alır oğlum.
Alırım alırım.
Hani kaskı maskı hasar varsa alır. A V M varsa bunda üç set de vardır çünkü.
Hmm, orası öyle de. Ha, alan dışı lan o.
Valla olmayabilir kanka.
Alan dışı.
Yok yok alan içi. Şurada kenarda alan içi.
Çok güzel, çok güzel.
Tamam orası öldü.
Çok güzel.
Aa güzel. Bak alanın verdiği yere bak ya.
Düşürdüm önden birini, gel.
Bir dakika.
Bir kişi, bir kişi, bir kişi, bir kişi, bir kişi, bir kişi, bir kişi.
Şurada. İşaretleyemedim, şu tarafta.
Göre, göremiyorum.
Nerede lan?
Oradan mı düşen de mi orada düştü?
Evet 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 evet.
Ha buzda mı oradaki?
Ya arkasında, hayır hayır hayır. Bomba attı. Çok güzel attı lan bombayı. Aldım birini.
Bomba var.
Kaldırmış.
İki tane bomba attım oraya.
Bekliyorum adamı ben. Orada bir yerde, tam önünüzde. Yes, işte bu. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı hiç unutmayın.
Aldı ya hemen YouTube.
Videoya da beğeni bırakmayı ekstra unutmayın.